Herkeslere günaydın. Bugün pazar sabahında böyle bir açılış yapmak istedim sizlere arkadaşlar. Sabah erkenden kalktım. Çiçeklerimi sulayacağım önce kahvaltımı hazırlamadan. Şöyle çiçeğimi göstereyim. Bunların nasıl bakım yaptığımı da sizlere söyleyeceğim. Diğer çiçeklerim de burada. Biraz güneş vurduğu için çok net çıkmayabilir. Şöyle. Bakın bir tane de burada var. Bu da barış çiçeğinin başka bir türü arkadaşlar. Kırmızı açanı. Şöyle yapraklarını da görüyorsunuz. Çok güzel. Şöyle tripodumu da kıyayım. Şöyle bir kola bidonuna su doldurdum arkadaşlar. Çeşme musluk suyu dinlenmesi için. Bir iki gün böyle dinlendirdim. Şimdi çiçeğimi şöyle kenarından bir çay bardağı olacak şekilde döküyorum. Şimdi diğer çiçeklerimi de sulayacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Çok fazla sulamıyorum arkadaşlar. Dipleri çürümesin diye. Şöyle bakın. Evet, çiçeklerimi suladım. Şöyle salonumu da göstereyim sizlere. Buradaki çiçeklerimi unuttum. Onları da göstereyim bakın. Çok güzel büyüdüler. Şöyle sularını vereyim hemen. Dediğim gibi on beş günde bir bakımları var arkadaşlar bu çiçeklerin. Şöyle çiçeklerimi de suladım. Evet, burası da benim salonum arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kısaca bir göstereyim sizlere. Şöyle perdelerim, avizelerim. Burada salon masam var. Burada televizyonum var. Bayağı büyük arkadaşlar salon. Şöyle de gösterirsem eğer. Şimdi mutfağa geçip kahvaltı hazırlayacağım. Burası da mutfak arkadaşlar. Şöyle kısaca bir mutfağımı göstereyim sizlere. Mutfak dolaplarım. Şöyle tezgahımın üzerinde hamur makinem, kahve makinem var o köşede. Şöyle bulaşık lavabom. Burada da arkadaşlar mutfak tezgahım var. Şöyle göstereyim sizlere.
Şöyle geçici bir e, ocak e, kasası aldık arkadaşlar. Onu da oraya koyduk. Şöyle. Burada da su sebilim var. Yanında çöp kovam var. Şöyle mutfak masam var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Burada buzdolabım var. Yanında kombi dolabı var arkadaşlar. Şöyle uzaktan gösterirsem daha net olacak. Burada mutfağımın balkonu. Bizim en eşimle en sevdiğimiz köşesi arkadaşlar mutfak balkonu. Böyle güzel bir <clears throat> masa koyduk. Şöyle store bir perde taktım buraya. Evim E beşe çok yakın arkadaşlar. Bakın e, inanılmaz ses oluyor burada. Şöyle manzarasını da göstereyim. sekizinci katta oturuyoruz biz. Günümüzün çoğu eşimle burada geçiyor bizim arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltımı hazırlayacağım. Şöyle domateslerimi yıkayayım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben bugün melemen yapacağım pazar günü. Domates de güzele benziyor ama inşallah güzeldir. Şöyle kahvaltıya. Evet, malzemeleri de yıkadım. Vallahi çocuklar bir patates kızartması istiyor, bir melemen istiyor. Bugün de dedim melemen yapayım çocuklara. Şöyle çocuklarım uyanmadan malzemeleri hazırlayayım, doğrayayım. Onlar uyandığı zaman da hemen melemeni yaparım. Ben kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Bazen de blenderdan geçiriyorum domatesi, o şekilde melemen yapıyorum. Fark etmiyor yani bazen. Şöyle şu kısmını da çıkartayım da. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bizim de dediğim gibi ev işi çok yakın olduğu için inanılmaz bir ses var evin içinde. Şimdi videoya da yansıyordur belki ama şöyle biberleri de hazırlayayım. Salatalıkları da kahvaltı hazırladığım zaman doğrayayım arkadaşlar.
Domateslerimi de doğrayayım. Kendimden e, bahsedeyim arkadaşlar biraz. otuz altı yaşındayım. dört çocuk annesiyim. Biz İskenderun'da yaşıyorduk arkadaşlar biz. Eşimin görevi nedeniyle. Şimdi İstanbul'a geldik. Bir yıldır da İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da güzel, alıştık biz. Sevdik eşimle. Çocuklar da sevdiler. Günümüzün çoğu İstanbul'u gezmekle geçiyor eşim evde olduğu zaman. Görmedim, bilmediğimiz böyle güzel yerlerine gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Biz Anadolu tarafında oturuyoruz. Avrupa tarafında değil, Ataşehir'de oturuyoruz. O yüzden böyle gezeceğiniz bazı yerlere karşıya gitmek zorunda kalıyoruz. O da iki vasıta oluyor. Ama güzel yani. Kira vermiyorsanız İstanbul'da yaşaması güzel yani. Kira birazcık e, bütçeyi zorlar. Kiralar biraz pahalı. Ama gerçi semtine göre. Bizim burada çok pahalı. En şöyle giriş katta bile oturayım diyorsan şöyle kırk bin lirayı falan gözden çıkartman gerekiyor. Benim bulunduğum semtte giriş kat bile o kat yani o fiyatlarda. Şöyle hafif ezeyim de böyle sert gibi geldi biraz. Hemen pişiversin melemenin içinde. Bunu kenara alayım. Şöyle biberimi doğrayayım arkadaşlar. İstanbul'da nereye, nereye gittik biz? Vallahi ilk geldiğimiz gün Eminönü, Mısır Çarşısı, Sultanahmet, işte oraları gezdik. <clears throat> Sonra Taksim'e gittik. Karaköy'de Taksim'de, yani Karaköy'e yakın. Beşiktaş'a gittik. Ee, Üsküdar'a gittik. Üsküdar'da bir e, böyle güzel bir park var. İsmini unuttum şimdi, aklıma gelmiyor. Oraya gittik. Ümraniye, Üsküdar, işte oraları zaten hep biliyorum artık. Kadıköy'ü biliyorum. Oraya çok gidiyoruz. Birçok yerine gittim yani, bayağı gezdim. Hemen hemen her yerini biliyorum diyebilirim. Şöyle biberlerimi de doğrayayım. Siz nerelerden izliyorsunuz beni arkadaşlar? İstanbul'da yaşayanınız var mı? Hatay İskenderun'da yaşayanınız var mı? Biz depremden geldik. Depremi geçirdik orada. Bazı eşyalarım da orada kaldı. Buraya yeni bir düzen e, kurduk arkadaşlar. Eşyaları da zaten yavaş yavaş aldık. Eksiklerimizi de Tamamlamaya çalışıyoruz. Mutfak eşyası olsun, çocukların masa sandalyeleri olsun, hepsini yavaş yavaş almaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yeni düzen kurmak gerçekten çok zor. Biz neredeyse sıfır düzen kurduk. Çoğu eşyam evde kaldı, alamadım. Sağlık olsun. Cana geleceğine mala gelsin diyelim artık, yapacak bir şey yok. Çoluğuma çocuğuma bir şey olmadı. Eşime bir şey olmadı, bana bir şey olmadı. Ben melemeni soğanlı yapıyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum nasıl yapıyorsunuz. Hani soğanlı mı soğansız mı bir tartışması var ya. Bu sabah da melemen, domates, peynir, zeytin. Böyle güzel bir kahvaltı hazırlarım şimdi. Şöyle ince ince doğradım. Şöyle güzel soğanlı biberli olursa melemen gerçekten güzel oluyor. Ben bir tane yumurta kırıyorum, fazla kırmıyorum. Evet, malzemelerimi hazırladım. Hazırladım. Çocuklar uyanınca pişirmesi daha kolay olacak benim için. Çay kaynadı. Çayımı da demleyeyim hemen. Normalde çaydanlıkta demliyordum da bazen. Bugün de çaycıda demleyeyim. Şöyle eşim seviyor çayı, bayağı demleyeceğim. Çaydanlığıma suyu doldurayım arkadaşlar tekrar. Bu çaycının da çayı pek güzel olmuyor. Vallahi bilmiyorum niye böyle şansıma çıktı. Normalde çaycılardan memnun kalıyordum ama bu sefer memnun kalmadım bu çaycıdan. Şöyle çalıştırayım. Şöyle kahvaltılıklarımı hazırladım arkadaşlar. Şöyle hepsini koydum. Reçel, bal, tereyağı, peynir, zeytin. Şöyle lor peynirim var, çok güzel. Hepsini hazırladım. Şimdi balkona çıkartayım bunları. Masamı hazırlayayım güzelce. Çay demledim. Şöyle melemenimi de hazırlayayım. Çocuklar kalkmaya başladılar bizim. Şu soğanlar güzelce kavrulsun. Soğanlar güzelce kavruldu. Şöyle domateslerimi de ekleyeceğim.
Tuzunu da atayım. Güzelce kavrulsun. Melemenim pişti. Şöyle tek elle bakayım kırabileceğim mi? Evet, kırdım. Yumurtamızı da kırdık. Şöyle ben hiç karıştırmıyorum. Biraz pişsin. Evet, melemenim hazır. Şöyle kahvaltımıza götürelim arkadaşlar. Şöyle koydum. Sofram da hazır. Biz kahvaltımızı yapalım. Yarınki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.